Yorumcuların maç öncesi demeçlerine göre sürpriz bir galibiyet gibi görünüyordu ama standartların üzerinde bir performans izledik gibi. Diğer bir konu da tabii bu maçla ilgili maç saatine bağlı olarak seyircinin azlığı da dikkat çekti. Neler söylersiniz?
Peki bu maç saatine bağlı olarak seyircinin azlığı konusunun hangi noktada dediğini merak ediyorum. Öyle söyleyeyim ama ben kendi görüşümü söylemeliyim. Ben Samsun'u çok iyi bilen biriyim. Hatta şöyle söyleyeyim, hadi biraz da memleketçilik yapayım. Anne tarafım Samsun'dur benim. Dolayısıyla orayla bağım çok güçlüdür. Ve sportif olarak da Samsun'un yönetiminde yer almış tanıdıklarım, yakınlarım, akrabalarım var. Şunu demek istiyorum.
Evet, o zaman buradan Samsun'a da selam edelim. Samsun'dan bizi dinleyen herkese.
Selam edelim, edelim gitsin. Şunu demek istiyorum. Yani oradaki dinamikler konusunda bir fikrim var. Zaman zaman da konuşarak hem yönetimle hem oradaki bu işi yakın takip eden insanlarla diyaloglar kurarak tabii ki biraz gönül gözü gibi bakıyorum, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla oraya seyirci gitmek istese gider. Yani giderdi. Oradaki seyirci azlığının sebebini dış başka etkenlerle tanımlama ya da açıklama niyetinde değilim. Ya da benim böyle bir düşüncem yok. Niyetinde.